Merhabalar arkadaşlar. Bugün Osman Hoca'dan büyük bir ricayla bu soruyu ben çözmek için buradayım. Şimdi soruyu okuyalım. Güneş kelimesinin harfleri yer değiştirerek yazılan kelimenin kaç tanesinde E harfi G ve Ş harfinin arasındadır diye sormuş. Şimdi güneş kelimesinin harfleri yer değiştirerek bir kere 120 tane kelime yazılır. Anlamlı anlamsız. Şimdi bize sormuş ki E harfi G ile Ş harfinin arasında 5 tane basamak çiziyorum. Şimdi E harfi G ve Ş harfinin arasında olması için köşelerde kesinlikle bulunamaz. Çünkü köşelerde bulunsaydı E harfi burada basamak olmadığına göre E harfi G ile Ş'nin harfleri arasında olamayacaktı. Demek ki E harfi burada olabilir. E harfi burada olabilir. E harfi burada olabilir. Şu durumla şu durum birbirinin aynısı geleceği için onu tekrardan yazmayacağım. 2 ile çarpacağım. Şimdi bunu bir silelim. Şimdi E harfinin ikinci basamakta olduğu durumu bakalım. E harfi buradaysa mesela G buraya gelsin. G ilk başa gelsin. Ş'nin geleceği 3 tane durumdan bir tane durum var. Mesela Ş de buraya gelsin. N ve Ü de buralara gelsin. G ve Ş birbiri arasında yer değiştirebilir 2 faktöriyel durum var. Ü ve N de birbiri arasında yerde 2 faktöriyel durum var. Biraz önce dediğim gibi E'nin buraya gelmesiyle E'nin Ş yerine gelmesi aynı durum olacağı için burası da 2 faktöriyel. Buradan 24 tane durum çıktı. Bu dursun. Şimdi G harfinin en ortada olduğu duruma bakalım. E harfinin en ortada. Affedersiniz. Şimdi buraya G harfi 2 durumdan bir tanesi gelebilir. Buraya Ş harfi 2'den bir tanesi gelebilir. Mesela G buraya gelsin. Ş de buraya gelsin. N ve Ü burada olacak. 2'nin birisi çarpı 2'nin birisi çarpı G ile Ş birbiri arasında yer değiştirebilir 2 faktöriyel. Ü ve N birbiri arasında yer değiştirebilir 2 faktöriyel. Toplamda 16 durum var. 24 artı 16'dan cevap 40 olarak bulunacaktır. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Osman Hoca'ya bu soruyu benim çözmemi sağladığı için teşekkür ediyorum.